En fazla eleştiri alan parlamenter sistemin zayıf yönü parlamenter sistemin istikrarsız hükümetlere yol açtığı yönünde. Şimdi bu sistemde hükümetler parlamentonun güvenine dayanarak kalmak zorunda. Bu büyük ölçüde haklı bir eleştiri. Gerçekten de işte Türkiye'de de parlamenter hükümet sistemine yürürlükte olduğu döneme, yani 61 Anayasası'nda geldiğini söylemiştik. Yani 61 ve 2002 yılları arasındaki hükümetlere baktığımızda biz bu hükümetlerin ortalama ömrünün 15 ay olduğunu görüyoruz.
Evet.
Gerçekten bu bir istikrarsızlık örneği.
Bir seneden daha kısa ömür olan maalesef hükümetler oldu.
Yani 100 gün falan olanlar da var.
Evet.
Hani 80 gün, 40 gün istisnalar var ama ortalamaya baktığımızda 15 ay gibi bir ömrü olduğunu görüyoruz. Size çok ilginç bir örnek vermek istiyorum. Hindistan'ı hepimiz biliyoruz. Dünyanın en büyük ikinci nüfusa sahip ülkesi, 1.3 milyar nüfusu var. Çok kültürlü. Yani az önce saydığımızdan çok çok daha fazla kültürlü, çok dinli, çok dilli. İşte Hinduizm var, İslam var, Hristiyanlık var. Sayamayacağım, adını bilmediğim kadar çok fazla dil var hakim olan. Burada güncel veri 6 partiyle yönetilen bir koalisyon sistemi ve mecliste bulunan 35 partiyle gayet istikrarlı hükümetler çıkartabiliyor.
Toplamda 41 partiden bahsediyoruz.
Meclis içerisindeki 41 partiden meclise girmeyi başaramayanlar da var.
Evet. Meclis içerisinde. Evet. Evet.
Ama Hindistan'a baktığımızda bugün istikrarlı hükümetler var. Neden? Demek ki uzlaşma kültürüne sahip olan toplumlarda aslında bu bir avantaja dönüştürülebiliyor.
Hı hı.
Yine ben aslında burada daha önemli bir şeye dikkat çekmek istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki.
Önemli olan acaba hükümetlerin ömrü mü, demokrasinin ömrü mü?
Tabii ki demokrasinin ömrü.
Yani hangisini öncelemeliyiz?
Çünkü demokrasinin ömrü demek, devletin ömrü demek, devletin iyileştirilmesi demek yani.
Demokrasinin ömrü, değil mi? Tabii. Yani şimdi hükümetlerin ömrü, A hükümeti gelir, B hükümeti gider, B hükümeti gelir. Yani tamam, işini yapamıyordur, artık halk desteğini kaybetmiştir, kilitlenmiştir sistem. A hükümeti gider, B hükümeti gelir. Burada çok ben büyük bir kriz görmüyorum. Hatta bunun olumlu olduğunu görüyorum. Evet, belli noktalarda yavaş işleyebilir ama uzun vadede iyidir. 2015 tarihli bir çalışmadan, yapılan bir çalışmadan bir örnek söyleyeceğim. 1950 ve 1990 yılları arasında 135 ülkeden toplanan verilerle yapılmış bir çalışma. Başkanlık sistemlerinde demokrasilerin ortalama ömrü 20 yıl iken parlamenter sistemlerde yönetilen ülkelerde demokrasinin ortalama ömrü 71 yıl. Bakın 3 katından, 3,5 katından daha fazla.
Evet. Çok ciddi bir veri yani.
Şimdi bu bence hani bu istikrar meselesinde bence yanlış bir yerden tartışıyoruz istikrarı.